Bu meditasyonda odaklanma yeteneğinizi arttırmak için egzersizler yaparak bilinçaltınızı rahatlatacağım. Hazırlayan ve sunan Nurgül Avcı Işık. Derin bir nefes alın. Ardından verin, gevşeyin, rahatlayın. Vücudunuzu, kendinizi serbest bırakın. Tekrar derin bir nefes alın ve verdiğinizde kendinizi iyice gevşetin. Vücudunuzu serbest bırakın. Zemine gövdeniz, bedeniniz aksın. Tüm vücudunuzu derin bir rahatlama kaplasın. Son kez derin bir nefes alın ve 3 saniye tutun. 1, 2, 3 ve tuttuktan sonra yavaşça verin, rahatlayın, gevşeyin. Şimdi uzandığınız yerde başınızı çok az geriye alın. Tavandaki bir noktaya gözlerinizi odaklayın. Gözlerinizi kırpmamaya çalışın.
Gözleriniz yaşarabilir.
Siz yine de gözlerinizi kırpmadan tavandaki noktaya bakmaya çalışın. Şimdi 20'den 1'e doğru sayacağım. 1 dediğimde gözlerinizi hafifçe kapatın. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça gözlerinizi kapatın.
Çok güzel. Aynen öyle. Bundan sonra sadece benim sesime konsantre olun. Ve dışarıdan gelen her ses aynı zamanda sizin daha fazla gevşeyip rahatlamanızı sağlayacaktır. Bir şey hayal etmenizi istediğimde aklınızı hayal etmenizi istediğim her şeyle programlıyorum. Vücudunuz ben konuştukça hafifleyecek. Şimdi kendinizi çocukluğunuzda hayal edin. Küçük siz. Herhangi bir tarafından ebeveynleriniz, akrabalarınız, arkadaşlarınız, öğretmeniniz, herhangi biri sizi utandırmış, anlamamış ve yalnız bırakmış olabilir. O anı düşünün. Hayal edin. Kendinizi dışarıdan gözlemleyin. Müdahale etmeden onun hisleriyle empati kurun. O sizsiniz. Onu anlamaya çalışın. Onu sizden iyi kimse anlayamaz. Onun hislerini, onun mahcubiyetini, onun ne yapacağını bilmeyen halini, onun değersiz hissetmesini sizden daha iyi kimse anlayamaz. Kimse sizden daha iyi onu kucaklayamaz. Kendinizi, küçüklüğünüzü, küçük sizi yargılamadan, eleştirmeden, kızmadan sadece yanında olarak seyredin. Şefkatle seyredin. Emin olun. O kendi boyutunda sizin varlığınızı hissedecektir. Gönderdiğiniz sevgi enerjisini alacaktır. Onun güvenini kazanın. Siz şu an onun için burada olduğunuzu ona hissettirin.
Şimdi hayal edin, nasıl başarılı, nasıl kendinden emin, nasıl herkese ve her şeye tüm tökezlemelerinize rağmen yılmadığınızı, kendinizi sil baştan yarattığınızı. Siz değişime inanıyor, kendinize değer veriyorsunuz. Bunun için şimdi bu seanstasınız. Benimle birliktesiniz. Herkes her zaman travmalar yaşayabilir. Ama kendinden kaçarak çözümsüzlük üretir. Siz ise şimdi şu anda kendinize gönderdiğiniz sevgi, merhamet ve inanma enerjisiyle kendinizi mükafatlandırdınız. Kendinizi şifalandırıyorsunuz. Bugün burada olmanızın nedeni birbirimizi tanımak ve sorunlarınızı çözüp birlikte hareket etmek değil mi? Herkesin çocukluğunda yaşadığı travmaların olduğunu biliyorsunuz, değil mi? Zaman zaman kendisiyle savaştığını, eleştirel bir ülkede, hatta dünyada yaşadığımızın farkındasınız. Sizce geçmiş artık geçmişte kalmalı, değil mi? Kendinizi daha özgüvenli, daha mutlu, daha kendinden emin ve insanlara saygılı ama sınırlarına da müdahale ettirmeyen bir insan olarak görmek istiyorsunuz, değil mi? Peki artık kendinize yatırım yapmaya ne dersiniz? Bugün bu seanstan daha rahatlamış ve mutlu bir şekilde ayrılmak istiyoruz, değil mi? Şimdi kendinize şu telkinlerde bulunun. Sevgili ben, ben senin yükselmen için gerekli çalışmaları yaptım. Sana vakit ayırıp önemsedim. Uyandığında bu seanstan sonra değişimi benimsemeni rica ediyorum. Birlikte onu elde edebiliriz. Bu sefer birlik olmayı seçiyoruz. Bu sefer ilerlemeyi seçiyoruz. Bu sefer her ne olursa olsun seni, birbirimizi birlikte hareket etmeyi seçiyoruz.